Viyana Hofburg Sarayı'nın restorasyon çalışmaları sırasında keşfedilen gizli belgeler, Avrupa tarihinin en şok edici aile skandalını gün yüzüne çıkardı. Habsburg ailesi başhekimleri olan Crato Hanedanlığı'nın yetmiş yıl boyunca tuttuğu gizli kayıtlar, Habsburg Hanedanlığı'nın üç nesil boyunca sürdürdüğü ensest geleneğini detaylarıyla belgeliyordu. İlk belgenin çevirisi tüm araştırma ekibini sarsmıştı. İmparator Ferdinand kız kardeşi Catherine ile birliktelik yaşıyor. Bu lanetli gelenek gelecek nesillere de geçecek ve her seferinde daha da kötüleşecek. Bu kayıtlar Avrupa'nın en güçlü hanedanlığının karanlık yüzünü açığa çıkarıyordu. Bu ilk belge sadece başlangıçtı. Çünkü aynı sandıkta bulunacak diğer kayıtlar Habsburg ailesinin üç nesil boyunca sürdürdüğü ensest geleneğinin çok daha dehşet verici boyutlarını içeriyordu. Belgeleri tutan Crato ailesi üç nesil boyunca Habsburg Sarayı'nın başhekimliğini yapmıştı. Her neslin hekimi bir önceki nesilden aldığı kayıtlara yenilerini ekleyerek bu korkunç geleneği belgelemeye devam etmişti. Son kayıtları tutan doktor Johannes Crato'nun notlarında şu endişeli satırlar geçiyor. Bu aile ensesti bir lanet haline getirmiş. Her nesil bir öncekinden daha sapkın, her seferinde sonuçlar daha felaket. Bu hikaye sadece bireysel sapkınlıklar değildi. Avrupa'nın en güçlü hanedanlığının yetmiş yıl boyunca nasıl genetik ve ahlaki çöküşe sürüklendiğinin dramatik öyküsüydü. Bu şok edici Hofburg belgelerine ve Habsburg ailesinin nesiller boyu süren ensest lanetine dalmadan önce tarihin en gizli kalan hanedanlık skandallarını öğrenmekten hoşlanıyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı düşünün. Habsburg ensest geleneğinin kurucusu İmparator Ferdinand'tı. Avusturya Macaristan tahtına çıktığında güçlü ve kararlı bir liderdi. Ama özel hayatında çok daha karanlık tercihler yapıyordu. İlk nesil hekim kayıtlarında Ferdinand'ın karakteri şöyle betimlenmiş. İmparator kamu işlerinde başarılı ama özel yaşamında anormal eğilimler gösteriyor. Özellikle kız kardeşi Catherine'e olan ilgisi normal kardeş sevgisini aşıyor. Bu anormal ilgi Habsburg hanedanlığının lanetli geleneğinin başlangıcı olacaktı. Ferdinand ile Catherine çocukluktan beri çok yakındı. Ama bu yakınlık Ferdinand'ın iktidar yıllarında farklı bir boyut kazandı. İmparator kız kardeşine olan duygularının normal kardeş sevgisinden çok daha güçlü olduğunu fark etti. İlk sapkın yaklaşım Ferdinand orta yaş döneminde başladı. Catherine'i sürekli yanında tutmaya, özel vakit geçirmeye, normal protokol dışında davranmaya başladı.
Asıl tehlikeli kısmı ise bu durumu hanedanlık yükümlülüğü olarak sunmasıydı. Ferdinand, Habsburg kanının saflığını korumak için aile içi birliktelik gerekli diyerek ensesti meşrulaştırmaya çalışıyordu. Bu gerekçeyle Katharina ile fiziksel yakınlık kurmaya başladı. Saray arşivlerinde geçen şu kayıt çarpıcı. İmparator ve kız kardeşi artık normal kardeş ilişkisi yaşamıyor. Onları aynı odada, aynı yatakta görmek artık normal karşılanıyor. Ve bu birliktelik Habsburg ailesinin genetik çöküşünün ilk tohumu olacaktı. Ferdinand ve Catherine'in bu ensest ilişkisinden doğan çocuklarda ilk genetik problemler görülmeye başladı. Hafif fiziksel anormallikler ve zihinsel gelişim sorunları baş gösterdi. Tıbbi raporlarda şu endişeli notlar geçiyor. İmparatorun çocuklarında normalden farklı gelişim belirtileri gözlemleniyor. Bu durum ailenin yakın akraba evliliği uygulamalarının ilk sonucu olabilir. Ama en korkutucu yanı ise Ferdinand'ın bu geleneği gelecek nesle aktarma planıydı. Ferdinand'ın ölümünden yirmi beş yıl sonra oğlu Maximilian tahta çıktı. O dönemki başhekim doktor Wilhelm Crato, Johannes'in babası, Ferdinand döneminin kayıtlarını oğluna devretmişti. İkinci nesil hekim babasının bıraktığı korkunç kayıtlara yenilerini eklemek zorunda kalacaktı. Maximilian çocukluktan itibaren babasının Catherine ile olan ilişkisini görmüş, büyümüştü. Bu durum onun için normale dönüşmüştü. Maximilian tahta çıktığında babasının ensest geleneğini devam ettirme kararı aldı. Onun hedefi ise yeğeni Maria'ydı. Ferdinand'ın kız kardeşi Catherine'in kızıydı. Bu ikinci nesil ensesti Habsburg lanetini daha da derinleştirecekti. İkinci nesil hekim kayıtlarında şu gözlem geçiyor. Genç imparator Maximilian babasının yolunu izliyor. Yeğeni Maria'ya olan ilgisi artık gizlenemiyor ve aile büyükleri bunu destekliyor. Maria genç ve güzel bir kızdı. Ama aynı zamanda aile geleneğine göre Maximilian'ın uygun adayı olarak görülüyordu. İlk yakınlaşma Maria genç kızken başladı. Maximilian ona özel ilgi gösteriyor, normal amca-yeğen ilişkisinin çok ötesinde davranışlar sergiliyordu. Durumun en şok edici yanı ise bu birlikteliğin aile tarafından desteklenmesiydi. Habsburg büyükleri Maximilian ile Maria'nın birlikteliğini hanedanlık görev olarak sunuyordu. Saf Habsburg kanını korumak için şart diyorlardı.
Saray belgelerinde bu dönem şöyle anlatılıyor. İmparator yeğeniyle olan yakınlaşmasını babasından öğrendiği yöntemlerle sürdürüyor. Aile konseyi bu durumu onaylıyor ve teşvik ediyor. Ve sonunda ikinci nesil ensest resmi hale geldi. Maximilian ile Maria'nın evliliği sarayda büyük törenle kutlandı. Ama bu normal bir evlilik değildi. Hem amca yeğen hem de kuzen evlilikti. Bu birliktelik Habsburg ailesinin genetik problemlerini ciddi şekilde artırdı. İkinci nesil çocuklarında fiziksel deformeler daha belirgin hale geldi. En korkutucu yanı ise genetik bozulmanın her nesilde katlanarak artmasıydı. Maximilian'ın ölümünden otuz yıl sonra oğlu Rudolf tahta çıktı. Bu dönemde başhekim doktor Johannes Crato dedesinin ve babasının bıraktığı korkunç kayıtları devralmıştı. Üçüncü nesil hekim ailesinin yetmiş yıllık gizli kayıtlarının son bölümünü yazacaktı. Rudolf, Habsburg ensest geleneğinin üçüncü nesil temsilcisi olacaktı. Çocukluktan itibaren bu aile geleneğini öğrenecek şekilde yetiştirilmişti. Doktor Johannes Crato'nun kayıtlarında Rudolf'un yetiştirilme süreci şöyle anlatılıyor. Genç Prens Rudolf dedesi ve babasının ensest uygulamalarını gözlemledi. Bu durum onun için normalleşti ve hatta aile görevi olarak kabul edildi. Ve Rudolf'un hedefi de çoktan belirlenmişti. Habsburg ailesi Rudolf için uygun aday olarak annesinin kız kardeşi Anna'yı seçmişti. Bu hem teyze yeğen hem de akraba evliliği olacaktı. Rudolf ikinci tahta çıktığında Habsburg ensest geleneğinin üçüncü ve en sapkın temsilcisi oldu. Onun annesinin kız kardeşi Anna ile olan ilişkisi ailenin genetik çöküşünü tamamlayacaktı. Bu üçüncü nesil ensest Habsburg hanedanlığının sonunu getirecekti. Rudolf çocukluktan itibaren teyze Anna'ya özel ilgi gösteriyordu. Aile büyükleri bunu destekliyor, hatta üçüncü nesil geleneğin devamı olarak teşvik ediyordu. İlk sapkın yaklaşım Rudolf genç yetişkin olduğunda başladı. Anna ile olan birlikteliğini aile geleneğinin doruğu olarak sundu. En anormal davranışı ise bu birlikteliği diğer aile üyelerinin gözü önünde yaşamasıydı. Artık Habsburg sarayında ensest tamamen normal karşılanıyordu. Üç nesil boyunca süren bu gelenek ailenin ahlaki çöküşünü tamamlamıştı. Ama üçüncü nesil ensestin sonuçları felaket olacaktı.
Rudolf ile Anna'nın çocuklarında görülen genetik bozukluklar korkunçtu. Habsburg çenesi artık çok belirgin, zihinsel problemler ciddi boyutlardaydı, fiziksel deformiteler yaşamı zorlaştırıyordu. Son tıbbi raporlarda şu dehşet verici kayıt geçiyor. Üçüncü nesil ensestin sonuçları felaket. Çocuklarda görülen deformiteler yaşam kalitesini ciddi şekilde tehlikeye atıyor. Bu aile genetik olarak çöküş noktasına gelmiş. Ve sonunda Habsburg lanetinin en ağır bedeli ödenmeye başladı. Doktor Johannes Crato'nun son birinci bölüm kayıtlarında şu özet geçiyor. yetmiş yıl boyunca süren ensest uygulamaları Habsburg ailesini genetik ve ahlaki çöküşe sürükledi. Ferdinand ile başlayan bu lanet Maximilian ile derinleşti ve Rudolf ile doruk noktasına ulaştı. Artık geri dönüşü olmayan bir çöküş sürecindeyiz ve bu laneti durduracak bir güç bulunamadı. Rudolf ile Anna'nın ensest birlikteliğinin beşinci yılında Habsburg lanetinin gerçek yüzü ortaya çıkmaya başladı. Rudolf'un zihinsel dengesi bozulmaya, davranışları giderek daha anormal hale gelmeye başladı. Bu çılgınlık sadece kişisel değil, aynı zamanda yetmiş yıllık ensest geleneğinin kaçınılmaz sonucuydu. Doktor Johannes Crato'nun günlük tıbbi muayene kayıtlarında şu endişeli gözlemler geçiyor. İmparator Rudolf'un zihinsel durumu hızla kötüleşiyor. Üç nesil ensestin yarattığı genetik hasar artık davranışlarında da kendini gösteriyor. İlk çılgınlık belirtileri paranoya şeklinde başladı. Rudolf herkesin kendisine karşı komploya çevrildiğini sanıyordu. Ama en korkutucu yanı bu paranoyanın aile içine yayılmasıydı. Rudolf artık sadece Anna ile yetinmiyordu. Sarayda bulunan diğer kadın akrabalarını da Habsburg geleneğinin parçası olarak görmeye başladı. Bu genişleyen sapkınlık Habsburg ailesini tamamen parçalayacaktı. Aile belgelerinde bu dönem şöyle anlatılıyor. İmparator Rudolf artık tüm kadın akrabalarını potansiyel partner olarak değerlendiriyor. Ensest obsesyonu kontrolden çıkmış durumda. En şok edici davranışı ise kuzenleri, uzak akrabaları, hatta genç yaştaki aile üyelerini bile hedef almaya başlamasıydı. Bu durum Habsburg Sarayı'nda büyük kaos yarattı. Artık hiçbir kadın aile üyesi Rudolf'un yanında güvende hissetmiyordu ve Rudolf'un çılgınlığı daha da vahim boyutlara ulaşacaktı. Rudolf'un zihinsel çöküşü ilerledikçe ensest obsesyonu artık sadece Anna ile sınırlı kalmadı. O, Habsburg ailesinin tüm kadın üyelerini kendisine ait olarak görmeye başladı. Bu çoklu sapkınlık Habsburg hanedanlığının ahlaki çöküşünü tamamlayacaktı. Hekim raporlarında bu dönemin korkunç detayları geçiyor.
İmparator aynı anda birden fazla aile üyesiyle yakınlık kurmaya çalışıyor. Anna, kuzeni Isabella, uzak akrabası Margareta ve hatta genç yaştaki akrabalar hedef alınıyor. Rudolf bu durumu Habsburg kanının kemale ermesi olarak gerekçelendiriyordu. Saf kan ne kadar çok karışırsa o kadar güçlü olur diyordu. En anormal uygulaması ise bu kadın akrabalarını aynı saray dairesinde tutmaya başlamasıydı. Artık onlar normal aile üyeleri değil, Rudolf'un özel koleksiyonu olmuştu. Bu durumun haberi saray dışına sızdığında büyük şok yaşandı. İlk tepki Avusturya Kilisesi'nden geldi. Başpiskopos Rudolf'u açıkça kınadı. Bu davranışlar Tanrı'ya, aileye ve insanlığa hakaret. Ama Rudolf artık hiçbir uyarıyı dinlemiyordu. Çılgınlığı o kadar ileri gitmişti ki eleştirilere şiddetle tepki veriyordu. Ve Habsburg ailesinin içinden ilk ciddi direniş geldi. Rudolf'un kontrol edilemez sapkınlığı karşısında Habsburg ailesinin bazı üyeleri artık sessiz kalmadı. İlk direniş Rudolf'un dayısı Archduke Charles'tan geldi. Bu aile içi direniş Habsburg hanedanlığını ikiye böldü. Charles diğer aile büyükleriyle gizli toplantılar yapmaya başladı. Onların kararı netti. Rudolf durdurulmalıydı. Aile arşiv kayıtlarında bu gizli toplantıların detayları geçiyor. Habsburg büyükleri Rudolf'un çılgınlığını durdurmak için özel konsey oluşturdu. Artık onun iktidarını sorguluyorlar. İlk müdahale girişimi Rudolf'un hedef aldığı kadın aile üyelerini koruma altına almak oldu. Charles onları farklı şehirlerdeki kalelere götürttü. Bu müdahale Rudolf'u çılgına çevirdi. Rudolf, kadın akrabalarının kendisinden çalındığını öğrendiğinde öfkeden deliye döndü. "Benim Habsburg geleneğime kimse müdahale edemez," diye bağırdı. Bu durumda ilk kez açık şekilde aile üyelerine karşı şiddet kullandı. Dayısı Charles'ı tutuklatmaya çalıştı. En korkutucu yanı ise artık normal mantık yürütmemesiydi. Tıbbi kayıtlarda şu not geçiyor. İmparatorun zihinsel durumu artık tamamen bozuk. Gerçek ile kurgu arasındaki çizgiyi kaybetmiş. Ve Habsburg ailesindeki bölünme giderek büyüdü. Rudolf'un çılgınlığı ve aile içi çatışmalar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yönetimini de etkilemeye başladı. Artık imparator devlet işleriyle ilgilenmiyor, sadece ensest obsesyonuna odaklanıyordu. Bu siyasi kaos Habsburg İmparatorluğu'nun sonunu getirebilirdi.
Saray belgelerinde bu dönemin yönetim krizi şöyle anlatılıyor. İmparator artık devlet toplantılarına katılmıyor, elçileri kabul etmiyor, sadece aile kadınlarıyla vakit geçiriyor. İmparatorluk yönetimi felce uğradı. İlk siyasi tepki Macar soylu ailelerinden geldi. Onlar Rudolf'un bu sapkın davranışlarını kabul etmeyeceklerini açıkladı. Avusturya büyükleri de endişeliydi. Rudolf'un bu durumu sürdürmesi halinde imparatorluğun parçalanabileceğini düşünüyorlardı. En büyük tehdit ise dış düşmanlardan geldi. Osmanlı İmparatorluğu ve Fransa, Habsburg İmparatorluğu'ndaki bu kaosu fırsat olarak görüyordu. Casusları Rudolf'un çılgınlığı hakkında detaylı raporlar hazırlıyordu. Doktor Crato'nun siyasi gözlemlerinde şu endişeli kayıt geçiyor. İmparatorun sapkınlığı sadece aile meselesi olmaktan çıktı, artık devletin güvenliğini tehdit ediyor. Ve sonunda Habsburg lanetini kıracak olay gerçekleşti. Rudolf'un çılgınlığı doruk noktasına ulaştığında Habsburg ailesi artık daha fazla dayanamadı. Aile konseyi tarihi bir karar aldı. Rudolf'un iktidarına son verilmeliydi. Bu karar yetmiş yıllık Habsburg ensest lanetini kırmanın ilk adımıydı. Gizli aile toplantısında alınan kararın detayları arşiv kayıtlarında şöyle geçiyor. Habsburg Konseyi oy birliğiyle Rudolf'un zihinsel olarak iktidar edemez durumda olduğuna karar verdi. Ensest geleneği de resmen sonlandırılıyor. İlk adım Rudolf'un tüm yetkilerin elinden alınmasıydı. Dayısı Charles geçici yönetici olarak atandı. Rudolf bu karara şiddetle tepki verdi ama artık kimsenin desteği yoktu. Aile üyeleri bile ondan uzaklaşmıştı. En dramatik anı ise Rudolf'un Anna ile olan ilişkisine son verilmesiydi. Anna zorla başka bir kaleye götürüldü. Rudolf son ensest partnerini de kaybetmişti. Bu ayrılık Rudolf'u tamamen çökertti. Son tıbbi kayıtlarda şu acı dolu not geçiyor. İmparator eski Rudolf artık tamamen delirmiş durumda. Sürekli Anna'yı çağırıyor ve Habsburg geleneğimin devam etmesi gerek diye bağırıyor. Ve sonunda Rudolf'un trajik sonu geldi. Rudolf'un ölümü ani oldu. Resmi sebep kalp krizi olarak açıklandı ama gerçek neden yetmiş yıllık ensest lanetinin yarattığı genetik ve zihinsel çöküştü. Rudolf'un ölümüyle birlikte Habsburg ailesinde büyük temizlik başladı. Yeni yönetim yetmiş yıl süren ensest geleneğini tamamen ortadan kaldırma kararı aldı. Bu temizlik Habsburg hanedanlığının yeniden doğuşunu sağlayacaktı. İlk karar tüm aile içi evliliklerin yasaklanmasıydı. Habsburg üyeleri artık sadece aile dışından evlilik yapabilecekti.
Doktor Johannes Crato'nun son kayıtlarında bu süreç şöyle anlatılıyor. Habsburg Konseyi ensest geleneğini resmen yasakladı. Artık hiçbir aile üyesi akrabasıyla evlilik yapamayacak. İkinci adım genetik hasarlı aile üyelerinin tedavisiydi. Özellikle çocuklar için özel bakım programları başlatıldı. En önemli karar ise gelecek nesillerin korunmasıydı. Habsburg ailesi bundan sonraki tüm evliliklerini farklı Avrupa hanedanlarıyla yapma kararı aldı. Bu şekilde genetik çeşitlilik sağlanacak, lanet tamamen kırılacaktı. Üçüncü nesil ensest sonucu doğan çocukların çoğu genç yaşta öldü. Hayatta kalanlar ise özel bakım altında tutuldu. Ve sonunda yetmiş yıllık lanet tamamen sona erdi. Doktor Crato'nun final kayıtlarında şu umut dolu satırlar geçiyor. Ferdinand ile başlayan, Maximilian ile derinleşen ve Rudolf ile doruk noktasına ulaşan Habsburg ensest laneti artık tamamen sona erdi. Yeni nesil sağlıklı evlilikler yapacak ve bu korkunç gelenek bir daha asla tekrarlanmayacak. Viyana Hofburg'da bulunan bu belgeler gücün ve geleneğin nasıl sapkınlığa dönüşebileceğinin en acı örneğini sunuyor. Habsburg ailesinin yetmiş yıllık ensest laneti, genetik çeşitliliğin önemini ve aile içi evliliklerin felaket sonuçlarını gözler önüne seriyor. Ferdinand'ın kan saflığı obsesyonu, Maximilian'ın gelenek devamı ve Rudolf'un doruk nokta çılgınlığı bir hanedanlığı neredeyse yok edilme noktasına getirdi. Bu hikaye günümüzde de geçerli dersler içeriyor. Hiçbir gelenek ne kadar köklü olursa olsun insani değerlerin üstünde olamaz. Ve bazen en büyük cesaret yanlış gelenekleri kırma cesaretidir.